İngiltere'de eğitime dört milyon T L vermektense giderim Türkiye'de işletme açarım, daha çok kazanırım mı diyorsun? İşte o iş tam öyle olmayabilir. Nasıl mı? Gel anlatayım. Türkiye'de yeni kurulan işletmelerin yüzde sekseni ilk beş senede genelde batıyor. Ve Türkiye'nin ekonomisinde şu an özellikle döviz kurundaki dalgalanmaları, istikrarsızlığı falan da baz alırsak yani başarılı olma şansın herhalde yüzde beş falan. Ki bunun yanında daha henüz eğitim almamış olman, İngilizcenin olmaması ya da network'ünün tam kurulmamış olması ya da problem çözme becerilerinin tam gelişmemiş olmasından bahsetmiyorum bile. Ama diyelim ki bunların hepsini hallettin. Bunda bir sorun yok. Ama yine de yarın öbür gün çok başarılı olursan bunu yurt dışına taşımak istediğin zaman yine karşına çıkacak ve eğer bunu genç yaşta yapmadıysan çok daha büyük sorunlarla karşılaşacaksın. Ayrıca Türkiye'deki özel okul fiyatlarıyla İngiltere'deki üniversiteler neredeyse aynı. Hem İngiltere'de üniversiteler sadece üç sene.